Buraya kadar geldik. Bu neydi? Artık grup yaptık. Tek parça haline geldi. Bu şuradaki şeylere yok aslında onlar. Seçince görünüyor. Sınırları görünüyor. Böylece M ile yani move tuşuyla istediğimiz her yere götürüyorduk. Grup yapmazsak çektiğimiz zaman şu çizgiler geliyordu. Şekli bozuluyordu. Tamam mı çocuklar? Ondan sonra şimdi bundan bir tane M deyip gene move yani yerini değiştirmek anlamında M'dir. Sonra tutup buradan kontrol tuşuna bastığımız zaman bir tane de kopyalıyoruz çocuklar. Şöyle yapayım, hatta şuraya getireyim, kopyalıyorum. Sonra kopyaladığım şeyi bakın şuradan tutup 180 derece çeviriyor. Ah pardon, neden öyle oldu? 180 derece çevirmem gerekirken şimdi ben bunu fazla şu mu? Evet şu. Şöyle ortasından tutayım. Şuradan tutayım. Evet ortasından. Şöyle çevirdim. 180, 180. Getirdim, M dedim. Şunu şuradan tuttum. Şuraya getirdim. Oldu mu sizin şey? Neden ona? Lambalı birleştirme. Hani çizmiştik varmış. Şu yani. Kavelalı. Bunu da yapayım. Bunu da yapayım. Bunu da yapalım. Yani şunu. Nerede o? Şu. Diyeceksiniz ki bu ayrı bu ayrı. Hayır, ben burada çocuklar, ben burada her görünüşü alabilirim. Ön görünüş. Ya burada görünüşlerle ilgili bir şeyimiz yok. Ama ben bunu şey yapayım, kapatayım. Şurada bir SketchUp'a açayım. Oradan daha hızlı hareket edebiliyorum. Hareket edebiliyorum arkadaşlar. Bu çizimleri şeyde yapabiliyorsunuz yani. Program indirmeden internet üzerinden yapabiliyorsunuz. Eğer takıldığınız yer olursa bana WhatsApp'tan da sorabilirsiniz çocuklar. Bu da bilgisayardaki program. Santimetre mi milimetre mi istiyorsunuz? Ben milimetreyi genellikle tercih ederim. Ya küçük işlerde. Küçük işlerde milimetre, büyük işlerde santimetre şeklinde tercih ederim. Ama bu şey içinde mesela milimetre çalışırken metre çalışmaya da başlayabilirsiniz. Ayarları değiştirerek. Efendim şey çalışmaya da santimetre çalışmaya da başlayabilirsiniz. Şöyle tekrar geldik buraya. Kavelaya, şimdi kavelalı birleştirmeyi yapacağız arkadaşlar. Kavelalı birleştirme için bu da şeyimiz.
Aynı programın bilgisayara yükleneni. Bilgisayara yükleneni. Kavelalı birleştirmeyi yapayım da Kavelalı birleştirmeyi yaptığımda zaten konumuz bitecek. 20 milimetreydi, 20 santimetreydi, yani 200 milimetre. Enter diyorum. Şöyle yaklaşıyorum mouse'un orta tekeriyle. Şurası 21'di. Enter. Burası 200. Enter. Şurası tabanı oluşturuyoruz. Sonra yukarı kaldırıyoruz. Bunu push pull komutuyla şuradan yukarı kaldırıyoruz. Kaçtı bu? 60. Enter dedik arkadaşlar. Enter dedik. Şimdi şu metreyle, o şeyde de var. Şu metreyle tam ortasını buluyoruz bunun. Sonra şuradan şuraya kaçtı bu? Dur bakalım, şeyinden bakalım. Yani hatalı yapmayalım. Ne kadarmış? 30. Eksenler 30. Evet 30 30. 15'miş ya bu. 15'miş, o zaman bunu küçülteceğiz. Mesela 20 yaptık. 15 yapacağım. Küçülteceğim. Bakın tekrar şunu tıklıyorum. Buradan geriye küçültüyorum. Kaç diyorum? 50 diyorum. Oldu mu size? 15. Tamam. Şimdi şuradan şuraya 30 olduğuna göre tekrar metreyi alıyorum. Metreyle şuraya 30 diyorum. Buradan da buraya 30 diyorum. Evet. Ne yap diyoruz arkadaşlar? Pardon. Bu değil. Şunu çiziyoruz çocuklar. Biraz küçülteyim ki bunu göresiniz. Evet. Evet. Tam olarak biraz daha küçülteyim. Heh. Tam olarak bunu çiziyoruz. Tamam mı çocuklar? Devam ediyorum. Bunu kapatıyorum artık ya. Demek ki siz de şu şeyle rahatlıkla çizebilirsiniz. Herhangi bir bilgisayar programı olmadan. Şimdi buraya delikler deleceğiz çocuklar. Delik delelim. Delik delelim. Yuvarlağı çemberi neyle yapıyorduk? Circle. Bakın cizle buradan yapıyorduk. Şuna tutuyorum. Hemen bu şeyimiz ne kadarmış ona uyalım. Kafamızdan uydurmayalım. Efendim. Geldik nerede? Herhangi bir bilgi yok. Eksik. Yanlış. Şey bilgisi vermemiş. Kavelanın çap bilgisini vermemiş. O zaman kavelanın çap bilgisini vermediyse bunu 10 yapacağız. Yani yarı çap olduğuna göre 5 enter dediğimizde ne yaptık? Şey yaptık. Buraya getirdik. Ortadan tuttuk. Yine 5 enter dedik. İki tane deliğimiz oldu. Şimdi bunlara bir delik deleceğiz. Ne kadar o deliğin derinliği bakalım vermiş mi? Onu da vermiş. Hiçbir şey vermemiş ki bu ya. Hiçbir şey vermemiş. Eksik vermiş. Eksik vermiş. Ah, ah, ah.
Aha. Buraya bir delik deleceğiz. Matkapla. Matkap bu her şeyimiz. Matkabımız, testeremiz, her şeyimiz. Buradan aşağıya iniyoruz. Ne kadar? 30 olsun. 30 milimetre olsun. Enter. Buradan da aşağıya 30 milimetre olsun. Enter. Bakın deldim. Gördünüz mü? Dibini görüyorsunuz değil mi çocuklar? Evet. Şimdi artık şunlara ihtiyacım kalmadı. Bunlara ihtiyacım kalmadı. Artık bunları silebilirim. Pardon, Ctrl Z ile geri geleyim çocuklar. Özür dilerim. Buna bir de havşa açmamız gerekiyordu. Şuraya bir havşa açmamız gerekiyordu. O da 6 milimetre, 1 milimetre de kenarından şey yapacağız. Yine buna da devam edelim. Şunu alıyorum. Şöyle şu hale getirdik çocuklar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi burada altına, üstüne, her tarafına çevirip evirip çevirip bakabiliyoruz. Yani parça elimizdeymiş gibi sanki. Görüyor musunuz? 3 boyutlu olduğu için. 3 boyutlu olduğu için. Şimdi biz bunu delelim. Süremiz var daha. Şimdi biz bunu delelim. Şuradan aşağıya kaçtı? 30 milimetre değil mi? 30. Ah, yanlış ettik. Ctrl Z geri çıktı. Şeyde çıktı. 30. Evet. Bakayım. Evet, gördüğünüz gibi 30. Şunu da indireyim 30 milimetre. Evet. Şimdi iki tane deliği deldik. Bu sefer biraz önce anlattığım havşa var ya, aslında çok öğretici olacak bu. Evet. Biraz önce anlattığım havşa. Evet. Yanlış oldu. Bu bazen takılabiliyor. Şöyle. Evet, tamam. Oldu mu çocuklar? Bakın bir havşa da açtım değil mi? Şuna da bir havşa açayım. Daha geniş bir matkapla ne yapıyorduk? Evet. Bu da tamam. Nasıl oldu? Güzel, havşalı, 10 mm çapında delik delinmiş güzel bir parçamız oldu. Şimdi bunu şey yapalım. 1, 2, 3. Sağ tıklıyorum. Make group. Bakın bu İngilizce. Biraz önce neydi? Grup yap yazıyordu. Bunu, tamam, artık bu parçamız hazır. Diğer parçamız da bunun aynısı. Şimdi ne yapacağım ben? Kavela yapacağım çocuklar. Şimdi kavela çizeceğim size. 3 boyutlu bir kavela çizeceğim. 3 boyutlu kavela çizmek için şunu alıyoruz. Kavelamızın şeyi 5 milimetreydi. Bu ne kadarmış? 6 oldu. 5 yapacağız. 5 enter diyeceğiz. Sonra 30 30 daha 30 bunun derinliği.
30 milimetreydi. Efendim diğer tarafta da 30 olursa 60 olacak. 2 milimetre küçük olsun. Yani 58 milimetre boyunda olacak çocuklar. 58 enter. Tamam. Kavelamızı da yaptık mı? Ctrl Z diyorum, pardon. 58 yarısı 58, 50, 25, 8, 4, 29 yapıyoruz arkadaşlar. 29 yapıyorum. Ondan sonra tekrar bir 29 daha, 29 daha yapıyorum. Şu ortasında bir çizgi oluşturmasını sağlıyorum böylece. Tamam. Efendim gelelim şeye. Buna da pah kıracağız. Hani şuraları böyle yuvarlatacağız. Pah kıracağız. Eğik yapacağız. Şunun gibi. Nasıl yapacağız onu da şöyle yapıyoruz çocuklar. Tekrar bunun ortasını buluyoruz. Bakın şu kenarından tuttum mu merkezini buluyorum. 4 milimetre yapıyorum. Evet. Şimdi de tutup şu kenarı tutup şöyle yaptım. Oldu mu çocuklar? Nasıl oldu?
Güzel oldu hocam.
Güzel oldu değil mi? Gayet güzel. Fıstık gibi oldu. Efendime söyleyeyim. Geliyorum şuraya. Aynısını burada da yapacağım. Aynısını burada da yapacağım. Yine yuvarlığa geliyorum. 4 milimetre yapıyorum burayı. Sonra tutup şuradan <clears throat> şu move tuşu bak şuradan ya da ya bu veya M harfine bassanız da oluyor. Neden öyle oldu? Ctrl Z. Ctrl Y geri gelsin. Evet. Bazen ufak tefek takılmalar olabiliyor. Önemli değil. Bu 2 milimetre oldu. Artık şunu biraz olmazsa evet. Daha iyi oldu. Evet. Şimdi çok güzel oldu. Şimdi kavelalarımız da hazır. Bunu da hemen grup yapalım. 1, 2, 3. 3 kere seçiyoruz. Sağ tıklayıp grup yapıyoruz. Sonra geliyoruz bunu M ile geliyoruz çocuklar. Şuradan tutuyoruz. Bunun içine şöyle ortaya getireyim. Şöyle ortalayalım. Tam şeye gelsin. Evet. Gayet güzel oldu. Gayet güzel oldu. Tamam. Şimdi bir tane daha lazım şundan bize değil mi? Şuraya. O zaman onu da hemen tutuyorum şuradan. M harfine bastım mı? Ondan sonra da tuttuktan sonra CTRL'ye bastım mı? Ne yapıyor? Ah, olmadı. Tekrar tutayım. Tıkladım. M harfine bastım ve aynı hizada bak kırmızı eksende götürürsem aynı hizaya gelir arkadaşlar.
Neyse orada biraz düzeltirim şimdi. Biraz şurada şey oldu, problem oldu. Evet. Biraz da aşağı indireceğiz. Aşağı yukarı tamamdır. Tamam. Şimdi bundan bir tane daha lazım bize. Şundan, şu parçadan, alttaki parçadan. Kavelalardan lazım değil. Kavela iki tane yaptık. İki tane de bundan lazım. O zaman seçtikten sonra M tuşuna basıp kontrole bastığımız zaman bir tane ne yapıyoruz? Kopyalıyoruz. Sonra bunu ne yapacağız? Çevireceğiz arkadaşlar. Şununla çevireceğiz. Herhangi bir yerine tutup 180 derece çevireceğiz. Çevirdik. Sonra tutacağız. Tekrar M'ye bastığımız zaman şu köşeden tutacağız. Evet. Durum şu. Tam olarak bu. Sizin çizdiğiniz o kavela dışı çizdiniz değil mi çocuklar bunu? Çizdiniz. Tam olarak yukarıdan aşağıya şöyle yapayım o zaman. Görün. Kavelanın nasıl yeni. Şöyle yapıyorum. Tam mavi eksende yerine takıyorum ve konuyu bitiriyorum. Hepsi bu. İşte bizim kamera diyeyim, paralel projeksiyon ve front dersem, bu standart PS'de front, yani front nedir? Ön görünüştür. Ön görünüştür. Bunun içinde kavelalar görünüyor değil mi? Kavelalar vardı ama görünmüyor. Bakın buralarda kavelalar görünmez olarak çizilmiş. Şöyle biraz büyüteyim. Görünmez olarak bu ne demek? Şu kesik çizgi demek arkadaşlar, teknik resimde de görüyorsunuz. Teknik resim görüyorsunuz siz. Kesik çizgi demek görünmez çizgi demek. Doğru mu arkadaşlar? Görünmeyen yerler için çizilir bunlar. O zaman şuradan şu şekilde bu şekilde görünüyor. Ha bunu ters çevireceğim, çevireceğim o zaman, yan çevireceğim hafif. Şöyle yapayım, seçtim. Şununla ne yaptım? Şuradan tuttum hatta. Hop, çevirdim. Tam oldu mu sizin şey gibi? Kitabınızdaki gibi oldu. Şimdi diyecek mesela hocam diyeceksiniz o zaman bu kavelalar nasıl görünecek? Buyurun kavelaları da göstereyim size. Buyurun kavelalar. Oldu mu çocuklar kavelalarda? He? Kavelalarda göründü mü? Göründü. He. Şeye bakalım.
Efendime söyleyeyim. Yan görünüşe bakalım. Bu ön görünüştü. Bu ön görünüştü. Yan görünüşe bakalım hemen. Yan görünüş neydi? Left, sol yan görünüş. Buyurun sol yan görünüş arkadaşlar. Efendim üst görünüşe bakalım. Kamera, standart, top. Top görünüş, üst görünüştü. Bu da üst görünüş. Değil mi? Hepsi birbirine gayet güzel bir şekilde uydu. Şimdi şöyle geçelim. Bakın. Ya, tekrar perspektife geleyim. Heh. Bir saniye. Yanlış şeye çevirdik ya biz. Ulan ne yaptık biz bunu? Şöyle. ISO'ya gelelim. Şuradan da çok sıkışırsak ne yapıyoruz? ISO dediğimiz zaman zaten o kendiliğinden geliyor. Evet. Tamam çocuklar. Görünmezler de içinden görünüyor. Arka kısımları görünüyor. Ama pek istenmeyen bir durumdur bu. Şunu kaldırırsak bu görünür. Evet. Şimdi bunları boyayalım bakalım. Benimki mi güzel olacak yoksa kitabınızdaki mi güzel olacak? Şimdi bunu şu biz bir tane iş yaptınız. Süremiz var mı? 5-10 dakikamız var. Evet, boyayabiliriz. Şimdi bir iş yaptınız. Elinize bir parça verdiler. Kesme temrini yaptınız. Hatırlıyorsunuz değil mi? Kesme temrini yaptığınız bir parça verdiler. Bakın o parçayı hemen şuradan materyal ekliyorum. Bir tane materyal ekliyorum. O parçanın aynısını buraya ekleyeceğiz. Efendime söyleyeyim. Şunu açayım. Şunu açayım. Bu da bu render motoru arkadaşlar. Materials diyoruz. Efendime söyleyeyim. Şuradan Materials generic diyoruz. Şu şeyimiz. Efendime söyleyeyim. Şuradan bitmap diyoruz. Biraz karışık ama bu şey. Şu ağacımız bizim şu ağacımız şeyde yaptığımız, bir saniye şarjım azalıyor. Telefonumun ama bilgisayarımın şarjı azalıyor. Hemen şarja taktım. Evet. Devam edelim. Buydu. Yahu şunu şöyle kenara alayım. Şöyle geldiğimizde ağacımızın yüzeyi bu. Ağacımızın yüzeyi bu. Şimdi artık ne yapıyoruz çocuklar biliyor musunuz? Şöyle hepsini bir kere de seçiyorum. Hepsini seçiyorum. Sonra şuna diyorum ki sağ tıklayıp Apply to Selection dediğimde şimdi görünür oldu şey. Kapattım. Ya da tekrar açayım. Ctrl Z diyeyim. Ctrl Z de şey yapmıyor, gelmiyor. Ağacımızın yönlerini değiştirmemiz gerekiyor şimdi. Özellikle önce şunu açalım. Önce patlatalım. Ha, düzeldi. Vallahi düzeldi. Şahane oldu.
Tekrar bunu grup yapalım. Bunu da patlatırsak bu da inşallah o da öyle. O şahane oldu. Neden böyle oldu bilmiyorum. Evet. Make grup yapalım tekrar. Arkadaşlar size verdiğimiz temrin işlerine ağaçlara benzedi mi bunlar? Benzedi değil mi?
Evet hocam.
He. Buna istersek parlak bir yüzey de atayabiliriz. İstersek pürüzlü bir yüzey de atayabiliriz. Her şeyi atayabiliriz. Mesela pürüzlü bir yüzey yapalım. Pürüzlü bir yüzey yapalım. Hemen pürüzlü bir yüzey de yapabiliyoruz. Bu şeyimizin reflection bu bump kanalına bir şey atayacağız. Bir materyal atacağız. Yine bitmap diyoruz. Yine oraya geliyoruz. Roughness diyelim bakalım. Roughness'ı atayalım bakalım nasıl olacak. Şimdi bakalım. Evet. Tekrar şey yapalım. Roughness'i değil de bump'a tekrar bitmap normal atayalım. Bunlar hep şeyler. Daha mı iyi oldu? Nispeten daha iyi oldu. Şeyde görünür mü? Bir render alalım bakalım. Evet, görünüyor şeyde. Evet. Burada görünmüyor ama render'da gayet güzel görünüyor. Efendim Hatice. Şöyle yaparsak çıktısını alalım bunu. Output, render output biraz yüksek olsun şeyi. 3000 olsun. Piksel. Şimdi bakalım. Tekrar render'ını alalım. Büyüdü biraz gördüğümüz gibi. Gördüğümüz gibi yüzeyler pürüzlü oldu çocuklar. Görebiliyor musunuz?
Evet hocam.
Sanki üzerinden kalemle malemle çizilmiş şey yapılmış, tahrip edilmiş gibi değil mi?
Evet hocam.
Evet.
Demek ki o biraz daha önce atadığım bump kanalını silersem bu yüzey şu anda pürüzlü görüyorsunuz. Şimdi siliyorum bunu. Pürüzlü değil de bunu şey yapmak istiyoruz. Düz yapmak istiyoruz. Düz yapmak istersek geliyorum tekrar materyale. Yani şuna generiğe bump kanalındaki şeylerin hepsini siliyorum. İşte şu var. Bunu silmemiz gerekiyor. Heh. Evet. Şimdi açalım. Evet, şeyler gitti gördüğünüz gibi azaldı. Değil mi? Biraz nispeten var. O ağacın kendi dokusundan kaynaklanan bir şey var. Bilerek böyle kötü bozuk bir yüzey şey yapılmış ama biraz önceki o pürüzlülük gördüğünüz gibi yok. Daha az. Evet. Evirdik çevirdik altına üstüne baktık gördüğünüz gibi Çevirdik. İstediğimiz yerine bakabiliyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani biz elimizde gibi, elimizdeymiş gibi sanki istediğimiz gibi üç boyutlu olarak görebiliyoruz. Bu desenleri küçültebiliyoruz, büyütebiliyoruz arkadaşlar. Şeyimizin durumuna göre.